Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cumartesi günü açıkladığı yeni hükümetin tek kadın bakanı Mahinur Özdemir Göktaş oldu. Göktaş'ın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na getirilmesi, doğup büyüdüğü Belçika'da geniş yankı buldu. Ülkede özellikle sağ ve aşırı sağ partiler, Belçika vatandaşı Mahinur Özdemir Göktaş'ın, Türkiye'de hükümette yer almasına tepkili. Sağ partilere göre bu atama, Erdoğan'ın Belçika'daki Türkiye kökenli göçmenler üzerinde etkili olduğunun göstergesi. Aşırı sağ partiler, Belçika'da Erdoğan'a yönelik güçlü destek ve eski Belçikalı politikacı Mahinur Özdemir Göktaş'ın Türkiye'de bakan olmasının, uyum politikalarının başarısızlığından kaynaklandığını savunuyor. Burkina Faso kökenli Belçikalı parlamenter Kanko, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Mahinur Özdemir Göktaş'ın, kadınların İslami değerlere dayalı olarak boyun eğdirilmesine katkıda bulunduğunu savundu. Mahinur Özdemir Göktaş'ın, Fransızca konuşan Milquet Hristiyan Demokratları ve Brüksel Türkleri sayesinde Brüksel Parlamentosu'nun ilk başörtülü kadın üyesi seçildiğini kaydeden Assita Kanko, on yıl boyunca başörtüsünü teşvik etmekten ve Ermeni soykırımını kesin olarak reddetmekten başka hiçbir şey yapmadığını öne sürdü. Avrupa Parlamentosu üyesi Kanko, artık kadın düşmanı fikirlerini daha fazla savunabilir ama Erdoğan'ın Türkiye'sinde en azından tutarlı olduğunu düşünüyorum. Geri kalan Belçikalı Erdoğan seçmenlerinin bizim değerlerimizi paylaşmamalarına rağmen burada kalması çok kötü, dedi. Kanko, Belçika medyasını da Mahinur Özdemir Göktaş'ı eleştirmemekle suçlayarak, iyi uyum sağlamaz ve solu seçersen hayat gerçekten çok kolay, dedi. Belçika medyası, Mahinur Özdemir Göktaş'ın bakanlığa getirilmesini, Erdoğan, Brükselli eski siyasetçiyi bakan olarak atadı, başlığıyla duyurdu. Daha sonra hem Fransızca hem de Flamanca yayın yapan hemen hemen bütün medya kuruluşları, Mahinur Özdemir Göktaş'ın ayrıntılı portresine yer verdi. Belçika medyası, Şarbeekli Bakkal'ın kızı Özdemir, Erdoğan'ın bakanı oldu, Erdoğan'ın yanındaki tek kadın, Witstraat'ta, Belçika parlamentosunun bulunduğu sokak dışlanmıştı şimdi Erdoğan'ın bakanı, başlıklarını kullandı. Belçika medyasına göre, bir dönem Belçika'nın gelecek vadeden genç politikacıları arasında yer alan Mahinur Özdemir Göktaş'ın çalkantılı bir siyasi yaşamı oldu. Mahinur Özdemir Göktaş kimdir? Mahinur Özdemir, göçmen bir ailenin kızı olarak bin dokuz yüz seksen iki yılında Brüksel'de dünyaya geldi. Ailesinin küçük bir süpermarket işlettiği, Türkiye kökenli göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı Schaerbeek semtinde büyüdü. Brüksel Özgür Üniversitesi'nde siyaset bilimi eğitim gören Mahinur Özdemir, Hristiyan Demokrat Parti, C D H saflarında siyasete atıldı ve iki bin altı yılında Schaerbeek Belediye Meclisi üyeliğine seçildi. Mahinur Özdemir, üç yıl sonra, aynı partiden yerel Brüksel Meclisi milletvekili oldu. Belçika'nın en genç siyasetçileri arasında yer alan Mahinur Özdemir, aynı zamanda, Belçika ve Avrupa'daki tek başörtülü kadın milletvekili unvanıyla adından söz ettirmeye başladı. Mahinur Özdemir'in başörtüsü ile milletvekili yemini etmesi, Belçika'da dini sembollerin yeniden tartışılmasına neden oldu. Mahinur Özdemir, iki bin on yılında A K P'de siyaset yapan Rahmi Göktaş ile evlendi. Brüksel'deki düğüne dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra A K P ve M H P'den çok sayıda isim katıldı.